Evet arkadaşlar, arılıktayız. Hava bozuk. Biraz arıların bakımını yaptık sanki. Şimdi de bir misafirimiz var. Misafirimize hoş geldin diyelim. Sen ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? He. Nereye gidiyorsun? Koş. Oradan geçemezsin sen telden öbür tarafa. Sen arıları yemeye mi gidiyorsun bizim? Tel örgüden geçebiliyor musun? Aa, geçemiyorsun. Şu sırtındaki yeleğini çıkar. Ceket midir, yelek midir, nedir onu çıkar, belki geçersin.